Herkes uyumuş galiba.
Barışmışlar. Şimdi beraber uyuyacaklar. Birbirlerine sarılacaklar.
Hayır dayımda olup bende olmayan ne var ya?
Mesela dayın kimseyi uçurumdan aşağı etmez.
Mesela dayım ölen bir kızın kimliğini çalan bir kadına asla aşık olmaz. Senin dengin benim kızım.
Ha evet Dengiz. Çaydanlık gibiyiz aynı. Ben üstüyüm sen altı. Canım ben sensiz de demlenirim ama sen bensiz anca su kaynatırsın.
Sen de fokur fokur kaynıyorsun kızım. Kabul et, deliriyorsun bana.
Saçmalama be. Sinir oluyorum oğlum ben sana. Sürekli didişip duruyoruz.
Tamam işte, biz de o çiftlerdeniz.
Ne çifti be? Sen baya baya kaptırmışsın kendini ha.
Ya bir düşün. Benimle eğleniyorsun, benimle didişiyorsun. Derdini bana anlatıyorsun, peşimden ayrılmıyorsun. Ya kabul et kızım, sen de hastasın bana.
Çetin bak aklını alırım gitmesin. Ne yapıyorsun sen be?
Dayım seni böyle öpemez, anladın mı?
Bir daha bana elini sürersen seni gebertirim.
Bir daha sadece sen istediğin için öpeceğim seni. Ama sen de isteyeceksin. Unutma bunu.